Kalbim çok dolu.
Ne? Nasıl yani?
Ve güzel güzel şekilde mutlu ve dolu.
Öyle mi?
Evet.
Tanıyor muyuz?
Ha bilmiyorum. Tanıyor musunuz onu bilmiyorum ama. Öyle.
Onun özeli.
Özel.
İsmini...
Çıkar bir ara bence ama evet çok mutluyum.
Aa, çok güzel. Bu ilk defa bunu böyle açık açık duyuyorum. Ya daha önceden de konuşmuştum bu kadar rahat ama.
Hı. En son konuştuğumuzda yoktu öyle bir şey hayatımda.
Öyle mi?
Evet.
Geçen sefer sete geldiğimde yoktu.
Aynen. Belki başlangıçta da olabilirdi. Evet.
Aa, süper.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Hande Erçel sosyal medyada Türkiye'nin en çok takip edilen oyuncusu olma unvanını hala üzerinde taşıyor. Instagram'da 31 milyon takipçisini geride bırakan Hande Erçel yeni dizisi Bambaşka Biri ile son dönemde sosyal medyanın gündeminden düşmeyen biri oldu. Güzelliğiyle hayranlarını mest eden oyuncu, Instagram'da paylaştığı seksi pozlarıyla da sıklıkla magazinin basınında konuşulan birisi olmayı başarıyor. Aşk yaşadığı Hakan Sabancı ile sürekli gazeteler sayfalarını süsleyen ünlü oyuncu, ayrıca internet basınında da yoğun şekilde haberleri yapılan isimlerin başında geliyor. Hande Erçel demek magazin olsun, dizi olsun, YouTube yayın olsun, reyting anlamına geliyor. Erçel ile ilgili yapılan her haber hayranlarını çok yoğun bir şekilde ilgi gösteriyor.